Gemi de soktu. Bak geminin Bak gözleniyorlar ya böyle gözleniyorlar.
Ya bura gemiymiş ha. Ee.
He orası. Altta da korsanlar oluyor.
Bura gemi oğlum. Gerçekten gemi yapmışlar.
Çekil çekil oğlum.
Yani gemiye benzemiyor ama neyse.
Gemi gemi.
Abi içindeki bardağı mı aldın?
Oğlum benim bardağım sana.
İçindeki bardağı mı aldın kolanın?
Benim bardağım yok anlamıyor musun?
Yok kolanın içindeki orada bir tane daha
Bir daha küfür edersen bak
Benim
bardak var.
yollarım öyle.
bardağım.
Şurada bir tane daha bardak var.
Tamam oğlum.
Baba çok karışıyor bu benim elimdeydi zaten.
Elinde onu.
Ben.
Bardağına sahip çık.
Aa bardağım orada işte.
Bardağın sahip çık.
Bu da şey. O yelkenleri var ya.
Ama yenge elleri kopmuş.
Yakar çekil. Gel.
Oğlum o, o rüzgarından uçuruyor.
Evet. Yakar uç. Siyah havada uç.
Ee,
Uçarım yıldızlar gibi. Ben uçarım yıldızlar gibi.
ee, ne zaman?
Aa bak köpek evi mi kuş evi mi bu ne? Bu nedir ya?
Baya insan gelmiş gitmiş.
Deniz anahtarı suyun içine.
Buralara.
Oo. Bam bam bam. Boğuluyorum.
Bam bam bam.
Boğuluyorum.
Özgür deniz anası var.
Abi bakın burada daha bir sürü şeyler var.
Deniz anası.
Karşıda da çok insanlar girmiş çıkmış.
Kuş evi var. Abi kuş evi var burada. Şimdi burada da balıklar var. Abi ben
Yemeğini düzgün yesene oğlum. Ne biçim yemek yemektir? İşt, iştahı, iştahı yok. Otur avında yemek avında yiyilir bir yerde yiyilir oğlum.
Özgür! Beni ben.
Ayakta değil. İyi değil ayakta yemek. Otur yemeğini aç dur köşede güzelce bak.
Ben gemi.
Ha şu tişörtü değiştirseydin daha iyi olurdu.
Özgür!
Yemeğinden çıkma oraya.
Gel! Özgür gel!
Gidelim balıklara bakmaya.